Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Başkanım, çok kıymetli misafirlerimiz, değerli sporcularımız, kıymetli antrenörlerimiz, bugün Erva Spor Okulları'nda 56.sını Çetin Şen Beyefendinin katkılarıyla bu güzel mekanda özellikle bölgedeki spor tesisinin de eksik olduğu bir alanda açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her misafirlerimize hoş geldiniz diyor, şeref verdiniz diyorum. Öncelikle Erva Spor Okulları'nın yaklaşık 1,5 yıl önce Sayın Valimizin şehrimizde özellikle spor tesislerinin, alanların bulunmadığı yerlerde hem bağımlılıkla mücadelede, aynı zamanda hareketsizliğin arttığı dönemde sporun ve sporcunun değişimini en iyi şekilde gördüğümüz değerler eğitimiyle birlikte sporcularımızı, gençlerimizi çok kısa sürede devletimize, milletimize, özellikle de fiziksel ve bedensel gelişimine en etki yapan spor branşlarıyla tanıştırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Valim, emirleriniz doğrultusunda şu an itibarıyla 16 bin sayıya ulaştık. Yaz spor okullarında da diğer branşlarla birlikte gençlik sporunda yaz spor okulu uygulamalarıyla şu an 60 bin rakamlarını Erva Spor Okulu'yla birlikte görüyoruz. Bu şu demek oluyor. Çocuklarımıza, gençlerimize 60 bine yakın yavrumuza sporla taçlandırırken değerler eğitimiyle, vatan sevgisiyle, aynı zamanda tüm gelişimleriyle gelecek adına bayrağımızı göndere çektirecek dünyada, Avrupa'da, hatta hatta önümüzdeki olimpiyat dönemlerinde buralardan sporcular çıkacak. Zaten her zaman şunu bize talimat verdi. Elbette başlangıcında sporcularımızı eğiteceğiz. Ama çok yakın zamanda görüyoruz ki daha geçen hafta Wushu'da Balkan şampiyonları çıkmaya başladı Sayın Valim. Aynı zamanda Türkiye derecelerini zaten peyderpey alıyoruz. Görüyoruz ki milli takım düzeyinde olduğu gibi uluslararası arenada da Erva Spor Okullarından şampiyonlar çıkmaya başladı. Bize ziyadesiyle memnun eden tablo bu. İnşallah buradan da değerli hayırseverimizin katkılarıyla kendilerine minnettarız. Çok büyük sporcular çıkacak. Özellikle başladığımızda atıl durumda olan spor salonumuz bugün çok fonksiyonel vaziyette hem takım sporlarında hem bireysel sporlarda hizmet verecek.
Aynı zamanda 56.'yı açıyoruz ama yine talimatlarınızda 65. Spor Okulu hazır Sayın Valim. Onları da inşallah kısa sürede hazır hale getirdikten sonra talimatlarınızı açacağız. Bu vesileyle özellikle buradaki bu tabloyu da gördükten sonra heyecanımız başta Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak daha fazlasıyla büyüyerek devam ediyor. Zat-ı halinize bize verdiğiniz bu destekten dolayı şükranlarımızı iletiyoruz. Bize her zaman desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolak Bayraktar Bey'e her zaman her yerde sporun dostu, sporcunun dostu olması vesilesiyle aynı zamanda da değerli hamimiz, iş adamı sevgili Çetin Şen Beyefendi'ye de şükranlarımızı iletiyor, saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun efendim.
Spor Kulübü'nün açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Öncelikle Şen Holding'e, Çetin Şen Bey'in şahsında bütün emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, ellerine emeklerine sağlık. Ama artık görmeye başladık ki Sayın Valim ilk başta Erva Spor Okulları'nın açılışında kamu kurum ve kuruluşlarıyla başlamıştı. Arkasından sivil toplum kurumları, sivil toplum örgütlerinin her birerlerinin Erva Spor Okulları olmaya başladı. İş artık iş dünyasına sirayet etmeye başladı. İş dünyasından da önde gelen sanayicilerimiz, iş adamlarımız şahıslarına veyahut da firmalarına, kendi adlarına buralarda Erva Spor Okulları açmaya başladılar. Herhalde bu yakın gelecekte şöyle bir şey haline gelecek Sayın Valim. Senin kaç tane Erva Spor Okulun var, benim kaç tane Erva Spor Okulum var haline gelecek. Bundan dolayı mutluyuz. Çünkü yapılan iş hakikaten kıymetli. Yapılan işin sadece bugün için değil, bundan sonrası için daha büyük ehemmiyeti var. Çocuklar burada sporla buluşmakla kalmıyorlar. Çocuklar burada bedenen gelişmekle kalmıyorlar, zihnen gelişmekle kalmıyorlar. Daha sonrası için de erdemlerimizle varız sloganının altını doldurarak her alanda bedenen, zihnen, fikren, ruhen yetişmiş gençler olarak büyük ve güçlü Türkiye'nin yapı taşları olarak inşallah o çocuklarımız gelişecekler. Bu noktada emeği geçen herkese, başta Sayın Valimize, ondan sonrasında diğer kurum ve kuruluşlarımıza, Gençlik Spor Müdürlüğümüze, Milli Eğitimimize, Müftülüğümüze, emek veren herkese tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Sayın Valim 65 hazır dediler. 65'i bilmiyorum ama herhalde Koca Sinan'dır diye tahmin ediyorum. Çünkü son açılan 4-5 Erva Spor Okulu'nun hepsi Koca Sinan'da açılmaya başladı. Ama böyle okul bahçelerinde benzer rehabilite edilmesi gereken birçok spor salonumuz var. Bundan dolayı çağrınızı, iş insanlarına yapacağınız çağrınızı okul bahçelerine mevcutların restorasyonu veyahut da yeni spor salonlarının yapılması şeklinde de yaparsanız bir taşla iki kuş tam Kayseri işi olur diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Açılışımızın hayırlı olmasını diyorum.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe göre günde bir güneş sönmesin. Kaldır kalbinde başın, gördüğün için doğulasın. Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.
Kimdi sizi esir etti, hey bilim nobu barı, tekrar doğan cesur yigit, kaynasın deli Türk kanı, kaynasa eger Türk kanı, kanlıǵı tolmas janıń, altın güneş ışık saçar, nurlı kaplar tüm jahanı, kaynasa eger Türk kanı, kanlıǵı tolmas janıń, bütün dúnya silkinedir, güneşiniń bar yani.
Parçalansın
Su ateşten yaratılan bala Turan, bala Turan, kırktan kırkın zamanı kara.
Değerli Garnizon Komutanım, kıymetli Vali Yardımcılarım, kaymakamlarımız, MHP İl Başkanı'nı görüyorum, AK Parti İl Başkan Vekili, kıymetli dostlar, il müdürlerimiz, velilerimiz, başsavcımız, başsavcım geç gördüm seni, Abdülhamit, çok değerli Esnaf Odası Başkanımı görüyorum, Mobilyacılar Odası, Askom Başkanı, Kızılay, başladım gideceğim. Yeşilay, Sağlık İl Müdürü, Birlik Vakfı Başkanımız, Kocasinan Kaymakamımız, Kocasinan Belediye Başkanımız, Ticaret Odası ve Sanayi Odası Başkan Vekilleri, değerli dostlar. İl Milli Eğitim Müdürüm seni de gördüm, Ali İhsan Kabakçı'yı söyledim zaten. Erva Spor Okulları'nın 56.sını açıyoruz. Her Erva Spor Okulu'nda başka bir heyecan oluyor. Erva Spor Okulları artık 56.sı olunca benim konuşmalarımda sürekli tekrara düşüyor. Ancak söylemek zorunda olduğum şeyler aslında derdimiz, yaramız hep aynı. Erva Spor Okulları açılışının ilkinde de aynısını söylemiştik. Bizim bir derdimiz var demiştik. Derdimiz en ücra mahallelerde, bütün sokaklarda hiçbir gencimizi kendi kaderiyle baş başa bırakmayacağız. Yalnız bırakmayacağız. Onlarla beraber olacağız. Onlarla spor yapacağız. Onlarla değerler eğitimi yapacağız. Onlarla arkadaş olacağız. Dost olacağız demiştik. Bir aile olacağız demiştik. Bugün 15 bini aştı. 15 bini aştı öğrenci sayımız. Ailelerimizle beraber koskocaman bir aile olduk. Hani bir de şöyle söylemiştim. Erva Spor Okulları bir meydan okumadır. Gençliğimizi, çocuklarımızı tuzağa çekmek isteyenlere karşı bir meydan okumadır. Hiçbir gencimizi hiçbir alçağa teslim etmeyeceğimizin haykırışıdır. O yüzden dertlilerle beraber, bu derdi vicdanında hissedenlerle beraber bir yola çıktık demiştik. Kayseri'de çıktığımız yol 56'ya ulaştı. Başka illere sirayet etti. Ve her yerde spor okulları açılıyor.
Hep söylüyorum. Eskiden bizim zamanımızda gençlerimizi bekleyen tehlikeler bu kadar fazla değildi belki. Dijital ortamlar, yanı başımızda istismar edilen çocuklar, zehir tacirleri her yerdeler. O yüzden
Sağlık halinde smaç yağmuru Hasan Polat'la başlıyor. Hasan Polat! Onur Okur! Emre Saraç'tan sağ smaç Hüseyin Yalçın! Nasıl başladık ama Kayseri? Muhteşem smaçları izledik. Bu çocuklar adeta havada süzüldüler, uçtular. Smaçlarını vurdular. İkili kombinasyonlarımızla devam ediyoruz. Onur Okur ve Emre Saraç. Onur Okur attı pasını ve Emre Saraç. Emre Saraç resmen yer çekimine meydan okudu. İkili kombinasyonlarımıza Hüseyin ve Hasan'la devam ediyoruz. Hüseyin Yalçın attı pasını ve Hasan, aa, ne oldu? Hasan ne oldu? Niye olmadı? Hasan diyor ki yeterince alkış duymadım diyor. Hasan Polat'a şöyle bir destekleyelim mi? Kocaman bir alkış alalım mı?